Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere evde en kolay şekilde tavuk döner nasıl yapacağız onun tarifini hazırladım. Gerekli olan malzemelerimiz bir kilo tavuk budu, kemiklerinden çıkartılmış, derisiyle beraber kalacak. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve sıvı yağ karışımı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı dağ keki, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, tuz, yarım çay kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı döner baharatı, bir soğan, iki yemek kaşığı yoğurt. Tüm malzemelerimiz bunlardır. Önce sosumuzu hazırlayacağız. Sosumuzu hazırlamak için soğanı mikser kabıma aldım ve püre haline gelene kadar çırptım. Evet, gördüğünüz gibi incecik püre haline geldi soğan. Kabımıza alalım ve diğer bütün malzemeleri ekleyelim. Yoğurdu, yağı ve tüm baharatları ekleyip karıştıralım. Döner baharatı karışık baharattır. İçerisinde her türlü baharat vardır arkadaşlar. Özet geçersek döner baharatının içerisinde ayrıca kimyon, muskat cevizi bunlar da vardır. Eğer siz evde yoksa döner baharatınız, evdeki baharatlarınızdan karıştırarak elde edebilirsiniz. Evet, tüm malzemeyi çırpalım. Tavuk budu etlerimizi sosun içerisine batıralım. Her yerine sosu yedirelim. Bu şekilde her yerini sosla kaplayalım etimizi. Daha sonra üzerine şeffaf folyo geçirelim. Buzdolabına kaldıralım ve sabaha kadar sosumuzun çekmesini sağlayalım.
Sabaha kadar dinlenmiş etimizi şimdi şekil vereceğiz. Gördüğünüz gibi şeffaf poşetimizi iki üç sefer üst üstüne geçirelim ve dinlenmiş döner etimizi şeffaf folyenin üzerine koyalım ve sıkı sıkı saralım. Sanki böyle bonibon şeker sarar gibi. Sardıktan sonra açılmaması için devam şeffaf folyo ile etrafından üç dört kere geçirelim. Ve bu şekilde hazırladıktan sonra dönerimizi buzluğuna atalım. En aşağı bir gece buzlukta bekletelim. İstediğiniz zaman çıkartıp ince dilimler halinde kesip tavada, teflon tavada kızartalım ve dönerimizi veya dürümümüzü hazırlayalım arkadaşlar. İleriki zamanlarda döneri nasıl pişirdim, nasıl yaptım sizlere tekrar paylaşacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.